Arkadaşlar merhaba. Bugün kilometre cimrilerinde uzun süredir ya bir Doğan çıksa da düşük kilometreli gösterseniz dediğiniz bir araçla birlikteyiz. iki bin model bir Doğan, sadece bakıyorum şu anda on altı bin beş yüz kırk sekiz. Sahibi de Ahmet. Ne zaman aldın sen aracı? Nasıl oldu? Bir maceranı bir anlat ilk önce bize.
Araç ortalama bir aydır bizde.
Hmm, yeni aldın.
Aracın, evet, araç yeni. Aracın e, geçmişi biraz e, değişik. Aracın bize gelişi de çok farklı. Farklı bir hatırası, farklı bir anısı var aslında.
E bir duyalım o zaman.
Şimdi e, benim babam elektrik tesisatçısı.
Hı hı.
iki bin beş yılında bir yaptığı inşaatın elektrik işlerinde işte arızalar oluşuyor. Gidiyor geliyor. O arada başkaları taşınırken diyorlar ki arabanın çekilmesi gerekiyor bu aracın.
Hmm.
Diyorlar ki aracı çekebilir misiniz diye babama anahtar veriyorlar. Ondan sonra işte babam orada arabayı ilk defa iki bin beşte orada görüyor.
Hmm.
Daha sonrasında işte birkaç defa aynı binada arızaya gidiyor. İşte şöyle böyle her gittiğinde arabayı satarsanız bana ulaşın, arabayı satıyor musunuz, arabayı satın bana gibi taleplerde bulunuyor. Bu taleplere karşılık da satmayı düşünüyorlar ve ilk olarak babamı arıyorlar. Şimdi bu iki bin model bir Doğan ama içine bindiğiniz zaman sanki iki bindeymişiz gibi hiçbir kusur.
İnanılmaz.
Evet.
Koltukların kondisyonu, bu plas-, plastiklerin durumu, en ufak bir çatlama yok. Torpido kapağı çatlar mesela.
Evet.
Özellikle önceki serilerde, Şahinlerde. Yani hakikaten şöyle baktığın zaman acayip pırıl pırıl bir içi var. İçinin halıları mesela.
Evet. Zaten ben şehir dışındaydım. Geldiğimde ben üniversiteden yeni mezun oldum. Daha diplomam da taze, araba gibi.
<laughs> Hediye gibi oldu yani sana.
Şehir dışı hediye bana, bana bir şeyde öyle oldu.
Mezuniyet hediyesi.
Mezuniyet hediyesi oldu.
<laughs>
Şehir dışındaydım. Geldim, babam gece üç civarı odaya geldi, dedi ki bir araba var, gidip bakacaksın, işte aldık sayılır falan. Ben hiçbir şekilde böyle bir araba düşünmüyorum. Şimdi mezuniyet hediyesi böyle konuşuluyor falan ama yeni genç Honda olur, işte Opel olur falan. <laughs> Akıldan geçen arabalar onlar. Söylediğim arabalar da onlar. Bir anda bir baktım hiç hayal etmediğim bir şekilde iki bin bir Doğan, ne işimiz olur bununla falan filan diyemeden ondan sonraki arabaya gitmeden önce ben bir tepki gösterdim. Doğan Şahin deyince halkın gözünde sürekli böyle çakalda, ondan sonra araba yıpratılmış, işte basılmış, çok oynanmış araçlar olarak geçiyor ama evet, evet, evet.
Basılmış. Çok küçük ya da çok büyük lastik.
Şimdi bunda öyle bir durum kesinlikle yok. Bir de mesela hiç oynanmamış olsa bile arabalar yıpranmış, yıla vurulmuş olduğu için evet, bunlarda dikkatli olmamız gerekiyor.
Kasis. <laughs> Aynen. Bir de bir bakalım şöyle bir.
Bak işte arabanın beklemiş yatmış bir araç olmasına rağmen böyle kasisten geçiş nasıl yumuşak, tıkırtı yoktu yani.
Evet.
Bak bir daha geçelim.
Evet. Şimdi halkın gözünde dediğim gibi olduğu için bize de işlemiş bu duygu. Aslında bunun hastalığı, tutkunluğu yokken içine bindiğim anda ilk o duyguyu, yani şu arabanın üzerindeki sıfır duygusunu hissettiğim andan itibaren arabaya bir bağlılık oluştu tabii ki.
Oluyor değil mi?
Arabanın da çok farklı bir şeyi var. Sahibi Hasan amcamız, eski sahibi artık. Hasan amcamız felç geçirmiş.
Hmm.
Aracı ondan dolayı binememiş. Evde de hiç erkek olmadığı için arabaya binen de olmamış. Arabayı güzel muhafaza etmişler. İç konusunda ya da yürüyen aksam konusunda bakım aksatmamışlar. Bütün bakımlar serviste olmuş. He, öyle dört dörtlük hiçbir eksiği yok. Yalnız e, kapalı garaja konulmadığı için ya da üstü örtülmediği için aracın ufak tefek, hatta bazı yerler tavanda özellikle bayağı yanık olmuş.
Bayağı yanık olmuş. Bayağı yanık olmuş.
Ama bu biz benim gözümde bir kusur değil. Yani böyle bir kilometrede arabaya biniyorsan ya bu buna da katlanacaksın.
Aynen öyle. Zaten bir şey söyleyeyim. Şöyle bir olay var. Bir araç düşük kilometre kaldıysa bizim şu ana kadar çektiğimiz araçlarda genellikle böyle ya bir şekil kullanılmamış ve herkesin böyle kapalı bir garajı yok. Açıkta muhafaza ediyor vesaire.
Evet.
İşte ondan dolayı da böyle zaten kilometresinin düşük kalmasının olayı o.
Evet, hepsinin bir kötü ya da iyi bir anısı var ve bu bu anılar zaten bu arabaların kilometresinin düşük kalmasına sebep olmuşlar.
Yani aynen. Ve de özellikle mesela Tempra çektik. Kilometresi düşük, araba yanıktı.
Evet.
Bir e, daha sonraki çektiğimiz araçlarda da bu çekim öncesinde sonrasında olur bilmiyorum. Neredeyse hepsinde bu şekilde yanıklar mevcuttu. Düşük kilometre, işte bunun aslında araç aslında yol yapmadığı için yanmış bir nevi.
Evet, evet, evet.
Bekletilmekten, kilometre yapmamasının nedeni de o bekletilmesi en nihayetinde. İşte bundan dolayı arkadaşlar yatan araçlar genelde düşük kilometre oluyor ve de büyük bir ihtimalle de açıkta da yattığı için yanık oluyor.
Evet.
Aslında evet, artık biraz normal karşılanıyor.
Nor- normal karşılanıyor bunlar. Arabadan anlayan, daha iyi anlayan, yani bizim usta olarak e, hitap ettiğimiz kişiler. Şimdi arabanın muayenesini ben yaptırdım. Eksikleri vardı muayeneye girmeden önce, bir sürü onlara uğraştık falan. Arabayı kim görür de gerçekten detaylı bir şekilde incelerse arabanın güneş yanığı varmış, yok bu araba yatmış, yıpranmış diye bir şey yok. Alt takımına anahtar vurulmadığını, hiçbir şekilde anahtar değmediğini direkt servis söyledi mesela. Şimdi muayeneye girdik. Mesela muayeneden çıktık direkt. Muayeneci arkadaş diyor ki hemen diyor talip olayım diyor. Fiyatı önemli değil, ben böyle bir araç arıyorum, temiz bir araç falan. Ama işte yani daha biz alamamışız, o aşamadayız.
Değil mi?
Bunun keyfini alamadan bunu garaja koyup kapalı garajda muhafaza etmeden direkt vermek olmaz tabii ki.
Doğru. Doğru.
Aynen. Sen şeyi de anlatmıştın. Mesela ustalara götürmüş, götürdüğünden bahsettin.
Evet.
Mesela bu arkadaki köpüklerine bakmışlar.
Evet, arkadaki köprü şimdi e, buradan selamım olsun. Günay Oto'dan söylüyorum ama sıkıntı yok. Günay Oto'dan Kenan abime direkt yani dedim ki düşük kilometreli bir araç var, sana getiriyorum. Tamam getir. Aracın üç noktasına baktı. Önce paspasları kaldırdı. Orijinal halılarına baktı aracın. Daha sonra koltuğu kaldırdı. Köpüklere baktı. Daha sonra da istetmenin, istetmenin olduğu bölgeyi inceledi iyice.
Yuvarlak kısım, orasını tutturamıyorlar çünkü tamirat arkadan darbeliyse.
Yuvarlak kısmı. Evet, orayı tutturamıyorlar bir. Çürüme oradan başlıyormuş. İki, iki ana sebebi var onun.
Aynen. Alttan direkt olarak şey olduğu için, bir şekilde su sızması vesaire olabileceği için.
Evet. Evet. Onun için bu, bu üç noktaya baktı, dedi ki araba tertemiz. Ondan sonra arabanın içi dışı her yeri kondisyonu on numara. Ben kilometre yönünden orijinal olduğunu düşünüyorum ama bunun garantisini veremem. Bunun garantisini de bize muayene bilgileri, girdiği muayeneler iki bin sekizden beri e, mesajla mesaj yolladığım zaman iki bin sekizden beri geliyor.
Hı. Süper.
Zaten iki bin sekize kadar da servis kayıtları şu anda benim elimde mevcut. Girdiği kilometre, tarih, saatine kadar hepsi döküman döküman. Ben bunları yeni servisten almadım. Servis kayıtlarını tek tek ödedikleri paralara kadar ilk sahibi saklamış. Ayrıca aracı, araçta hiç gaz yok. Orijinal gazlı çıkışları varmış bunların.
Evet. Hı hı.
Bu nadir orijinal fabrikadan gazsız çıkanlardan, L P G'siz çıkanlardan.
Gazsız, L P G'siz. Takılmamış da sonradan da.
Bu, bu benim için aynen takılmamış. İyi ki de taktırmamışlar. İyi ki de fabrikadan da böyle almamışlar.
Aynen.
Orijinalliğin hiçbir şekilde bozulmamış. Aracın üzerindeki lastikler iki bin, iki bin tarihinde, iki binin on altıncı haftası çı-, çıkışlı üretimli bir lastik.
Aynen. Çok güzel nokta. Üretimi ne kadardı? Aracın üretimi ne zamandı?
Aracın üretimi beşinci ay, trafiğe çıkışı da altıncı ay.
iki bin, iki bin beşinci ay altı tam ortasında.
iki binin altıncı ayda trafiğe çıkışı var. Evet, yani tarihlerin hepsi birbiriyle tutuşuyor.
Ben de bak birkaç bir şey ekleyeyim mi?
Tabii ki.
Şöyle görmüş, böyle direkt olarak içine binmiş bir insan olarak şimdi direksiyonun pütürlerinin durumu.
Evet.
Burası mesela böyle yazı mazı kalmaz ki, çabuk gider bunlar bir de. Böyle biraz yumuşak bir plastik, biraz böyle mumlaşmaya müsait.
Evet, evet.
Buralar, buralar böyle yırtılır. İşte vites kul, yani topuzunun muhafazası. Aynı şekilde el freninki. Ve de bir önemli nokta da şu tuşlar mutlaka ya siliniyor ya böyle parlıyor. Bakar mısın? Madde vesairesi her şey duruyor.
Evet.
Teybi üstünde çatlak yok dediğimiz gibi.
Araçta, araçta değişen iki parça var. Birini ben değiştirdim, birini ilk sahibi değiştirmiş. Böyle parça deyince kaporta aksamı olarak anlaşılmasın.
Kaporta nedir?
Ön sa-, ilk sahibi ön sol, e, sinyali değiştirmiş.
Ön sol sinyal.
Ben de ön sol kapının kapı tutamacını değiştirdim. Bunun orijinalini bulmak da benim için hayli zor oldu.
Hmm.
İnternet üzerinde buldum.
Buldun ama orijinalinde.
Tabii ki normal, yani piyasada satılan yan sanayi ürünlerin yaklaşık yedi katı, yedi katı fiyatına. Ama tabii ki yüz kırk liraya aldım.
Ne kadar aldım merak ettim şimdi. yüz yirmi lira parça yüz kırk.
Normalde yirmi lira, tam, tam yirmi liraya, on beş liraya, yirmi liraya satılıyor.
<laughs>
yüz kırk liraya aldım. Ha, başka problemi olursa gene orijinalini almak için yani ar- ararım, bulurum. Çıkmacıdan gider alırım. Gene de yani gidip de yan sanayi ürün böyle bir araca takmam, taktırmam da yani.
Aynen, kesinlikle. Ben bu arada koltuklar çok güzel. Çok konforlu, çok rahat.
Evet.
Ve de şu çok hoşuma gider. Bunlarda böyle yatma konusu var ya.
Evet.
Mesela o doksanların B M W Mercedes'lerinde de vardır. Bunlarda da vardır. Çok güzel bir aksesuar. Ve de koltukları sıfır gibi. Ufak tefek böyle şeylerdir. Özellikle arka.
Evet.
Mesela senin o tarafta çökme vesaire de olmamış.
Hiçbir şey yok. Şimdi
Yıpranmamış. Bunlar gösteren şeyler. Şurada kasis var. Bak ben sana uyarayım. Hem bu fetiş düzeyinde bir olay.
<laughs>
Şaka bir yana bir aracın birçok özelliğine, işte kaportasından, süspansiyonundan, direksiyonundan bu kasis geçişlerinde bayağı anlayabilirsiniz. Yani sinyal verir. O yüzden bir aracı da test ederken kasisten mutlaka geçin arkadaşlar. Gerçekten aracın kondisyonunu gösteren bir detaydır.
Evet.
Güzel.
Şimdi daha anlatacak şeyler var. Aracı al- alış aşamamız.
Mesela ha, evet.
Şimdi çok buruk bıraktılar beni. Aracın sevinci var. Böyle bir araç almanın sevinci var üzerimde. Ee, dediğim gibi üç kızı, ondan sonra eşi, bir de kendisi, notere beş kişi gittik toplam. Arabanın işte daha öncesinde eksikleri, muayenesini, şunu bunu yaptırdım. O zamana kadar bir problem yoktu. Noterde beş kişi birden ağlamaya başladılar ve bu öyle bir duygu ki ne kadar değerli, ne kadar özenilerek, ne kadar değer verilerek saklandığını ve kıyılamadığını, yani bir insanın gözyaşının değerini buradan anlayabiliriz kesinlikle.
Aynen. Bağlanmışlar ama
Bağlanmışlar, araç çalınmış bir kere, onun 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 korkusu oluşmuş.
hı, çok güzel.
Bana dediler ki biz bu aracı sattık, işte bunun burukluğunu yaşıyoruz, şu anda ağlıyoruz. Ama biz bu arabanın gittiğini yarın sabah uyandığımızda hissedeceğiz dediler. Arabaya sahip olmanın sevinci varken üzerimde, arabaya bindim, tüylerim diken diken, sevinemiyorum. Yani bunun sevincine varamıyorum. Ben de ağlayacaktım neredeyse. Yani çok farklı bir duygu.
Aynen. Bir de ben hep şunu söylüyorum. Kuş serisi çekimlerinde. Mesela benim babam sevmezdi. Ben de çok yakın değilim.
Evet.
Ama böyle her bindiğimde farklı bir nostalji hissederim. Ve de sevsek de sevmesek de öyle ya da böyle bu araç Türkiye'nin otomobil tarihine damga vurmuş modellerde böyle ilk üçe girer.
Tabii ki. Yani şimdi
Rahatlıkla yani kuş serisi. O yüzden saygı duymak gerekiyor bence.
tabii ki kuş serisi deyip geçmeyelim de bu en üst segmenti.
Aynen. Bir de enjeksiyonlu motor var bunun. Onu da belirtmedik biz.
Evet, evet. bir altı i E olarak geçiyor.
İ E, Tempra ve Tipo'da kullanılmış bir motordur.
Evet. Evet, Tempra Tipo'da kullanılmış motor. Bunun üstüne işte far yıkaması mevcut bunun.
Tamam. Hı hı. Daha dün bir polis çevirdi. Ondan sonra Şentepe'de çok büyük böyle beş tane çekicili bir şey yapıyorlar, çevirme yapıyorlardı. Hemen Şahin Doğan çeviriyorlar. Durdurdu beni. Dedi ki gaza basar mısın dedi. Egzoz var mı diye deniyor.
Bak.
Yere de yakın değilsin diyor. Ondan sonra sen gençsin de aslında neden böyle biniyorsun bu arabaya falan. Bir de şimdi bu arabanın mesela eskimişlerinde de yorulmuşlarında da bindiğiniz zaman bir yani böyle dinamiklik kalmamış. Ama bu araç gevşeklik var, evet, evet.
Şey oluyor, gevşeklik oluyor. Bildiğin böyle lımbır lımbır her yere oynuyor.
E, a- aynen benim söyleyemedim, benim söyleyemediğimi siz anlattınız.
Kasis o yüzden önemli. Hı. Aynen.
Gevşeklik var. Ben bu araçta ben daha öncesinde de kullandım. Çok benim de çok sıcak bakmıyordum Şahin Doğan serisine. Bu arada bir tane de yüz yirmi dördümüz var. Ve toplama, toplanma aşamasında.
Onu da gösterelim fotoğraflarını.
İnşallah
Şöyle bir dön de şu, şu istikamet daha güzel. Şimdi yerleşim birimine geldik.
şu kasisten de kasisten de geçelim hemen.
Şundan da geçelim.
Hemen, hemen tekrar.
Evet, bu kasis olayı önemli. <laughs> Şöyle de bir U çek. Burada dardır da bir bakalım şöyle dönüşüne. Rahat rahat fıstık gibi döndü yani. Bir daha kasis.
Evet. Bir daha hiçbir sıkıntı olmadan geçelim.
Gerçekten aracın kondisyonu hemen kendisini hissettiriyor.
Evet.
Ben bir nokta eklemek istiyorum bir de. Bu kokpit yapısı işte en son artık kuş serisinin sahip olduğu, sonra da kaldırıldı zaten.
Evet.
Bu uzun süre kullanılmadı diğerleri kadar. İlk önce böyle bir direkt olarak göğüsten vitesli bir versiyon vardı. Ondan sonra normal aynı yerine geldi.
Evet.
Böyle bir dalgalı bir kokpit yapısı vardı ilk başta. Sonra böyle burayı doldurdular. Hatta yeni Egea'larda da iki tipi var. Bir buradan ekran çıkıyor, bir de böyle bu tipi olan var. Hatta <laughs> benzetiyorum ben ikisini.
Evet, evet, evet.
Bu Doğan S L X'in e, en son tip kokpitleriyle bunlarınki birazcık böyle Egea'nınki andırıyor.
Ve abi bu, evet bu onun abisi, babası, dedesi falan sayılır yani.
Bir de hava alalım ya. Öldük ya.
<laughs> Evet, evet, iyice, iyice, iyice ter bastı dediğiniz gibi.
Vallahi billahi şöyle birazcık taze hava gelsin. Şeyi çok severdim. Bu arada camı açmışken. Şuranın şu alçak yapısı, ondan sonra böyle kolu koyduğun zamanki ince yapısı oturur. Mesela bazı arabalarda kalın olur, yuvarlak olur, sallanır.
Evet.
Bunda öyle olmazdı. Bunda böyle lap diye koyarsın. Çok hoşuma gider benim bu gerçekten.
Kol, kolu aşağıya sallamaya çok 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 müsait.
Ha, böyle yap. Aynen. Demek ki onun için yapıyorlar. Böyle ona müsait bir yapısı var yani bunun.
Evet, evet. <laughs>
Havamızı aldık, kapatalım. Bunu da şey yapmış olduk. Şu an virajlı bir yerdeyiz. Şöyle bir malum bir de arkadan çekişli bir araçtayız.
Evet.
Şöyle bir, bir bas da hem bir bunun zırıltılı Egzoz sesini bir şöyle alabilelim. Hem de bir de yavaş yavaş. O doğru.
Lastiklerimiz şimdi orijinal lastik olduğu için evet
Zorlamaya da gelmez. Aslında iyi bir şey değil. Bunu takipçilerimiz özellikle söylüyorlar. Orijinal lastikle bilmem işte yirmi yıllık lastikle binmek marifet mi? Tabii ki de değil arkadaşlar.
de, bu, bu, bu bir marifet değil şimdiye kadar.
Ama göz, yani bu bir orijinalliği vurgulayan bir şey olduğu için insanlar tutuyorlar ister istemez.
Evet. Ta, tabii ki. Şimdi şimdiye kadar araca binilmemiş zaten malum kilometreden dolayı. Biz de binmeyeceğiz. Bir kapalı garajda saklayacağız saklayabildiğimiz kadar. Ama yeri gelir de binecek olursak tabii ki biz durumun farkındayız.
Aynen.
Bilerek hız, hız yapma taraftarı da değiliz böyle bir lastikle. Yoksa arabanın bastın mı gidiyor yani. O, o tabire yakışıyor.
Aynen. Bastım mı gidiyor.
Aynen, bastın mı gidiyor.
Düz de bir yapalım birazdan. Şurada bir bas hem bir egzoz sesi duyalım şöyle. Enjeksiyonu sonuçta. Bu aracın, bu araç aşağı yukarı bin kilo arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Bak mesela şimdi açtı. Yani bu arada üstten tek egzantrikli bir enjeksiyonlu motor. Çift egzantrik değil. O yüzden alt devirlerde böyle mesela iki bin üç bin arasında daha kuvvetli. Arttıkça çok da marifet olmuyor. Sesi artıyor. Bak şimdi tipik Tofaş sesi geldi.
Evet evet.
Tipik Tofaş sesi geldi. Onu da aldık. O motor sesini, Fiat motor sesini. O yüzden yani yaşattıkları bence güzel. En azından dediğim gibi beğenseniz de beğenmeseniz de herhalde Türk insanının neredeyse her jenerasyonda bindiği bir araçtır.
Tabii ki.
Neden dersen bir kere taksiler en yaygın bu araçlar. Şimdi Hyundai Accent'ler vesaire o tip ama biz de mesela bir karşılaştırma yapmıştık.
Evet evet.
İşte Amerika'nın taksisi Caprice Classic, Türkiye'nin taksisi Şahin'e karşı diye.
Evet.
Burada bu karşılaştırma yapılır mı? O arabayla o araba bir mi demişler. Biz o yüzden karşılaştırmıyorduk zaten arkadaşlar. Karşılaştırma nedenimiz bu bir sosyal karşılaştırmaydı aslında. Amerikan insanı ne şartlarda yaşamış, biz nelere binmişiz onu göstermek açısından da.
Aslında biz de kötü araçlara binmemişiz.
Ha.
Araçlara iyi bakamamışız. Yoksa şu aracın şu andaki kondisyonu yeni sıfır çıkan bence bir Fiat'ın koltuğundan daha rahat koltukları var.
Aynen.
Kesinlikle ben yani sıfır Fiat'a da bindik. Her türlü aracı da sıfır hissiyatını çok iyi bilirim araçta. Ve yani şu anda ben bu şu koltuğun rahatlığını sıfır çoğu arabada alamıyorum. Bir pastacılığa ihtiyacı var arabanın. Güneş yanıklarından dolayı pastacılığa bir parçanın girip bir parçanın girmeme durumu olmaz. Şimdi e, mesela ön kaput temiz, çamur her yer temiz. İki çamurluğumuzda bir de tavanımızda var güneş yanığı az az.
Tavan ayvayı yemiş zaten.
Tavan çamurluklar da az az.
İlk çamurluklar da çok kötü ama onlar da kötü gitmiş biraz.
Yo yo şimdi bunların düzelme yolları varmış aslında. Vernik atıp mikron tutuyor falan diye.
Şurada bassana. Bak burada güzel anlaşılır sesi. Bak. Şu zırıltılı ses. Şu zırıltılı ses.
Aha.
Evet, güzel oldu. Yani bu aracı da görmemiz iyi oldu.
Evet.
Ee, çok da ilgi çekeceğini ben düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, sizlerin de böyle araçları varsa, ama mesela bize şöyle araçlar geliyor. İşte iki bin on beş model yirmi bin kilometre. Yani iki bin on beş model yirmi bin kilometreyi ben satılıkta değerli olabilir. Ama kilometre cimrisine maalesef tam şey yapamıyorum, bağdaştıramıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, sizlerin de böyle kilometre cimrisi araçları varsa serimizi bekliyoruz. Instagram adresimiz de bu şekilde. Ahmet, sana da çok teşekkür ederim. Sizde bir kilometre cimrisi daha varmış.
Evet.
Onu da çekeceğiz inşallah.
O, o, o sürpriz olsun.
Evet, sürpriz olsun arkadaşlar. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.